I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bugün Alpha oynuyorum. Kendisi bayağı güzel bir buff yemiş. Ee, ilk skill'inin falan hızını arttırmışlar. Ultisinin atılma hızını arttırmışlar. Bayağı güzel bir buff gelmiş. Ee, yalnız da yalnızca Alpha'ya değil çoğu meta dışı kahramana güzel buff'lar gelmiş. Bu benim hoşuma gitti. Yani biliyorsunuz ki hani sabit oyunun birkaç kahramanın etrafına dönmesini sevmiyorum. O yüzden meta dışındaki kahramanların da oynanmasını isteyen bir insan olarak böyle bu tarz kahramanlara buff geldiğinde hoşuma gidiyor. Çünkü oynaması çok zevkli. Mesela Alpha güncel metada hiç göremezsiniz neredeyse. Çok nadir. Ama böyle bir buff geldi. Belki bir renk katar, belki oynayanlar olur. Yani güzel olur, oyuna bir tat gelir. Aynı zamanda bu önümüzdeki günlerde bu buff'lı kahramanları devamlı videosunu çekmeye çalışacağım mümkün olursa maçına göre. Alpha'dan bir başlamak istedim. Hem e, Alpha videosu bekleyen arkadaşlar vardı. Bu buff iyi olmuş. Denk geldi bize. Paşa, biz bu oyuna dün başlamadık ha. Ben senin içinde durduğum sürece sen bana öyle stack yapamazsın. Yaptın mı stack başım? Ya yaptın mı stack kardeşim? <laughs> Enayi ya. Şimdi ben bir, bir kitle kontrolü botumu alsam diyeceğim de. Neyse. Muhtemelen bir yerlerde Q stackliyordur. Can dolduruyordur. Diyecektim, çıktı meydana. Yani Glue da olsa dövülebilecek bir kahraman. Çok da sorunum değil. <laughs> Oley, o minyonu da vermeyeceğim sana. Ne yapacaksın bakalım he? İtmeyeceğim de burayı. Yok, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Şunun bir son vuruşunu alayım. Kaçırabildiği kadar kaçırsın minyon. Ee, Turtle üstte. Rakibin tankı ve midi aşağıda ama benim misillemem var. Hayabusa'ya buraya gelse bile sıkıntı yok yani. Kim kill verdi? Kura mı vermiş? Okey. Sıkıntı yok. Şimdi bir tane avcı darbesi alıyoruz. yedi şamarı artık üstüme oynamıyor.
Oğlum yapamazsın bana onu kolay kolay. Bak şimdi binecek üstüme. Hop kart ama gidemedim. Ah lan dayı, kesiyordum. Gidemedim, gidemedim. Nasıl gidemedik? Aynı anda mı bastık acaba? Bilmiyorum. Ama keserdim. Demek ki bir iki item daha şey etsek her türlü keser. Oğlum turtle nasıl alamadınız lan? Adamın zaten bir canını bıraktım. Bir tutsaydın onu demek ki. Peki. Bak şu adamın lane'de kafa göz kestim ama. Oyna vur kafasına. Allah Allah. Galiba fiskesi dönmedi daha Glue'nun. Ya tam şu an dönmüş de olabilir. Bilemiyoruz. Hayabusa buralarda olabilir ya. Tamam aşağı inmiş. Ah paşama. Öğrenciniz ama. Ultim benim bir daha gelecek. Şimdi burayı bırakmaz. Benim ultimin hızlı döneceğini de tahmin etmez. Tamam fiskesini de attı. Saldı bu arada, gireceğiz oraya. Kesersiniz. Çok da vurduk ona. Tamam güzel kestim ben. Oğlum nişancı ne yapıyor burada? Hadi satmayın çocuğu. Vursanıza ona bak. Çok satıyorsunuz birbirinize ha. Onu da kesersiniz. Okey tamam sıkıntı yok. Bence sal sal. Boş ver. Swaplamış bunlar.
Bana şimdi seriden seriden bir bakayım. Ee, Xavier çok vurmaya başlamış. Gloo da aktif bir hasar vuruyor. Bir parlayan zırh alalım biz. Parlak zırh. <laughs> Parlayan zırh ne ya? Parlayan asayla karışım yaptım item'a. Bunlar buff'ı basar. Ben Hayabusa'yı burada yerim. Kaybol. Üstü herhalde gidip tutarlar. Bak şucukta fiske de yok ha. Elleme. Çok güzel.
Three.
Çok iyi farm'a geldim. Shutdown falan aldım. Ee, takım da birazcık şu an atılım gösterirse iyi şeyler olacak. Bakalım Gloo aşağı doğru iniyordu. Şimdi Hayabusa döndü buraya. Ben onu karşılayayım hemen. Bayağı bir hasar yedi. Bayağı bir hasar yedi. Oyna paşam. Tamam, bunun gölgesi bitti. Kaçamayacak. Atla ama. Tamam, öldü. Güzel. Ya Leslie. Oğlum nasıl ölüyorsunuz sola bu adamlara? Ölecek o. Güzel. Midi açmamız lazım. Kankalar gidin üste gidin. Üste gidin, üste gidin. Üste gidin açın. Bana da bir tane şundan ver bakayım. Şimdi arkadaşlar alfa gerçek hasarla karışık vurduğu için daima A D kasmayın. Off tank kasın. İki tane buna saldırı item oldu, oldu mu yetiyor. Yani savaşçı oynuyorsanız zaten savaşçının görevi nedir? Oyun kurmak, fight'ı başlatmak, hasar emmek, önce önde oynamak, öncülük yapmak. Olayı bu zaten savaşçının. Sizin ekstra bir hasar atmakla işiniz yok. O nedenle birazcık tank kasın, daha fazla ayakta kalın. Şu çocuğu çok yalnız bırakıyorlar bak. Tank mid devamlı bunu ya yazmayın da oynayın, yazmayın da oynayın.
Baboş, alfa niye diyorsun ama takımı ben taşıyorum. O ne olacak? Takımı bu kötü. Gariban alfa taşıyor işte. Mesele hero değil. Mesele yetenek meselesi. Kol meselesi. Beni kesemez bu arada. Riv riv konuşuyorlar. Oyun oynasalar. Üste gideyim. Farmı falan iteyim bari, ne yapayım. Ben lane'de Glue'mu dövmüşüm. Gidip mavinin orada maçı da çevirmişim. Mid'i de açtırmışım. Fight da kazandırmışım. Artık bir şeyler yapsın takım. Çünkü içeri girdiğim zaman ben de öleceğim bu saatten sonra. Adamlar kasıldı iyice yani.
Understood.
Bu kadar itebildik. Kesin onu, kaçırmayın onu. Güzel. Ya nereye geliyorsun sen? Nereye geliyorsun? Bakayım Clint sağlam itemlar kasmış. Hadi oğlum Kufra yap şovunu. Güzel.
Tamam.
Turret is under attack.
Arkadaşlar birazcık vurun şunlara ya. Adamlar hep az can kaçıyor. Base atmam lazım. Ya ne çok konuşuyor bu millet ya. Oğlum ne kadar değişik insansınız siz ya. Allah Allah, maşa alsaydın alfa niye aldın? Oğlum kötüsün, kötü kötü. Sen iyi değilsin. Senin karşındaki iki üç kişi kötü oynadığı için senin beş skorun var. Ben alfa aldığım için maçı taşıyorum. Sus artık. <laughs> Allah Allah. Balık ağzı gibi ağız var millette. Aslında şunu değil de umutsuzluk alsam daha iyi. Daha iyi hasar atarız. Bence girme. Çok mantıksız olur. Sadece hasar vuracağız, çıkacağız, vuracağız, çıkacağız. Dürtme hasarı atmamız lazım. Adamlar o kadar toplu ve e, önde oynuyor ki Khufra'nın bunları duvara vurmuyor olması çok saçma geliyor bana. Yani şu ana kadar elli pozisyon çıkarırdım ben bu takıma on üç dakikada elli pozisyon. Şu adamların durumuna göre. Heh şöyle. Öldü o. Tutamadı beni de öleceğim ki. Çıkamıyorum ki C C'den. Sırayla yiyorum C C'leri. Ada da ölsün. Tamam çık geri çık geri çık geri çık geri. dört var. Oğlum yapma <laughs> şunu ya. Allah Allah. Sen ne yapıyorsun sen sen. Oğlum. Amaç ne ya? Ne yaptılar şu an orada? üç versus üçte şey dediler işte bak. Ya biz maçı kazanmak istemiyoruz ya. Aman sabah uyanmışız, uykum var. Yani maçı kazanmasak da olur, gideyim yatayım şu maç bitsin deyip maçı bilerek vermek değil de karşılığı bu yani. Başka bir açıklaması yok. Yok yani başka bir açıklaması hiçbir şekilde yok. Ne diyeyim?